YouTube'da Emre Kulcanay E K T V'ye hoş geldiniz. Hoş geldiniz Sayın Bayram Başaran.
Hoş bulduk Emre Bey.
on beş Şubat Şangay Altın Borsası'nın da tatile gireceği ay yeni yılı var Çin'de. Bu süre içerisinde Batı'da volatiliteye sebep olabilecek fiyatlamalar gelebilir. Batı'dan kaynaklı böyle bir altın fiyatlarında bir ikinci büyük dalgayla karşılaşabiliriz diyorlar. Siz ne düşünürsünüz?
Dalgalanma olur ama aşağı doğru çekemezsiniz. Şimdi şuna bakmak lazım Emre Bey. Ee, ayın yirmi yedisi, yirmi sekizi, yirmi dokuzunda, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak'ta yaklaşık sekiz trilyon dolara yakın, sekiz trilyon dolarlık bir manipülasyon yapıldı. Bu çok büyük bir manipülasyondu. Orada bana sorarsanız hata ettiler. O manipülasyonu şimdi yapabilirler. on beş Şubat'ta <laughs> yapabilirlerdi. Zamanlama, timing hata, e, timingden dolayı. E, çok etkili olmadı. Tekrar işte beş bin altı yüz dolara çıkmıştı altın onsu. beş bin altı yüz seksen beş dolara kadar gördü. Sonra o manipülasyona beraber dört bin sekiz yüz dolara kadar indi. Şimdi tekrar beş bin elli iki dolarda şu dakikada dünya piyasalarında. Dolayısıyla buradan kim fayda gördü diye bakmak lazım. Amerika çok ciddi yüksek faizle borçlanıyor. dört otuz beşlerle faizi borçlanıyordu. Faizler dört on sekize kadar indi. Şimdi tekrar yukarı doğru gitti. Bu manipülasyon, o çok ciddi bir manipülasyondu. Şimdi bu manipülasyonu acaba devam ettirilir mi? Bunu göreceğiz. Bu yedi sekiz trilyona yakınlık manipülasyonla birileri para kaybetti. Bu kayıpları kim ödeyecek? <laughs> Şimdi buna bakmak lazım. Hatta yani attığın taş ürküttüğün kurbağaya değdi mi değmedi mi? Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz ama birçok banka bu işte çok ciddi sıkıntıya girecek. Yani onu söylemek lazım.
Peki bu on, on beş Şubat yirmi üç Şubat arasında dediğimiz gibi böyle bir dalgalanma olursa, e, ons fiyatında bir artış bekler misiniz?
Hı. Şimdi e, artıştan çok düşüş olması lazım. Artış Batı'nın işine yaramıyor Emre Bey. Şundan dolayı yaramıyor.
Hı.
Bakın e, yaklaşık üç buçuk katı civarında e, kağıt altın dediğimiz kaydi altın.
Hayır, şunun için sordum. Çok özür dilerim <laughs> Bayram Bey.
Estağfurullah.
Hani dünyanın bir yerinde savaş olunca bu bize zam olarak geri dönüyor ya. Şimdi <laughs> bu tarihler arasında da <laughs> Batı'da altının ayarıyla oynarlar. Altının fiyatıyla oynarlar. O da bize yine döner gibi dolaşır.
Yok yok.
Zam olarak gelir diye soruyorum.
Şimdi şöyle <laughs> haklısın. Şimdi dünyada fiziki altınla, yani elle tuttuğun altınla bir de kaydi dediğimiz kağıt altın dediğimiz hesaplar var. Şimdi bu hesap batıda hesap açılıyor. Doğuda fiziki altın var. Şimdi fiziki altın fiyatları batı ile arasında bazen dört yüz dolara kadar fark çıkıyor. Bu sefer ciddi bir arbitraj işlemi başlıyor. Adam gidiyor Batı bankada, şey Londra'daki veya Chicago'daki bankadan diyor ki benim altınlarımı verin. Sen bana kaça sattın diyor, beş bin yüz dolara sattın. Diyor Şangay'da beş bin dört yüz dolar, üç yüz dolar fark var. Ver diyor benim altınımı. Ben de Şangay'da satacağım.
O zaman ne oluyor? Altın yok ortada. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Kaydı altın ver, altın vermek zorundasın. Bu sefer ne oluyor? Bulamadığı için banka gibi altın bulmaya, altın almaya çalışıyorsan fiyatlar daha da yükselmeye başlıyor. Maliyetleri şişiyor. Şimdi bir önceki yaklaşık sekiz trilyon dolarlık manipülasyon bu yüzden yapıldı. Aşağıda tutmak için, bankaların altın tedarik yapması için yapıldı. Ama çok başarılı olmadı. Açıkçası isterseniz. Bir taraftan Amerikan bankalarının maliyetlerini aşağı çekmek, bir taraftan da faizleri, Amerikan faiz tahviline talebi tekrar artırmak için yapıldı. Çünkü Amerika tahvili ihraç edemiyordu. Orada tekrar tahvili ihraç etmek istedi. Dolayısıyla orada baktığın zaman e, altının, Batı'nın işine gelen tarafı altının fiyatının düşük olması. Doğu'da diyor ki ben sana bunun bedelini ödetirim. Kaç paraysa ben altın alırım diyor. Şangay'da Batı borsalar arasında üç yüz dört yüz dolarlık farklar oluşmaya başlayınca Batı zarar etti. Çin topladı. Çin Ocak ayında bir ton altın almış. Bir ton, ciddi bir altın alma. <laughs> Yani biraz hafif yavaşlatmış orada iki tona, iki buçuk tona kadar çıkıyordu. Bir ton almış şeyde, e, Ocak ayında. Şimdi bunu almaya da devam ediyor. Ve e, dolayısıyla buradaki dalgalanma düşüş yönünde bir dalgalanma bekleniyor onsta. Ha, Çin alımları durduracağı şeklinde ama Çin alımları durduracağını ben tahmin etmiyorum. Nöbetçi mutlaka bankalar olacaktır. Şimdi bankaların e, bu tür e, operasyon merkezleri hiç zaman yedi yirmi dört çalışıyor, hiç zaman kapanmaz. Tamam mı? Ben de eski bankacıyım, onun için söyledim. Yani döviz işlemleriyle ilgili birimlerini bankalar kolay kolay kapatmazlar. Dünya borsası ilgili işlemleri kolay kolay kapatmazlar. Yani gece bile çalışır, yedi yirmi dört çalışır, yedi yirmi dört döner shift olarak. Dolayısıyla e, Çin, Çin'in ben orta piyasayı çok boş bırakacak kanısında değilim açıkçası isterseniz.
Bayram Bey, doları zayıflatmak istiyor dediniz Çin için. E, dolar hani yine dünyadaki değer, değer kaybına devam edecek diye anlıyoruz bu cümlenizden.
Devam ediyor şu an.
Türkiye'de durum ne olur sizce? Yine baskılanmaya, yine e, sabit bırakılmaya devam mı eder böyle?
Şimdi doların, şimdi burada sıkıntı şu Türkiye'deki, arkadaşlar, Türkiye dünyayla tamamen zıt çalışıyor. Çünkü her şey suni olarak oluşuyor Türkiye'de. Yani e, ekonomik mantığın dışında hareket ediliyor. Bunun da bedelini maalesef işte bütçe açıkları faizle ödüyoruz. Faiz e, ödemelerimiz her sene üç dört katına kadar çıkıyor maalesef. Artarak devam ediyor. Şimdi carry trade ile bir dolar, dolar topluyorsun. Dolara yüzde yirmi faiz veriyorsun. Doların faizi kaç? dört otuz beş. Sen kaç veriyorsun? yüzde yirmi veriyorsun. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani bunun bedelini, bu yüzde yirminin bedelini bir yerde birileri ödeyecek hocam. Enflasyon ödeyeceksin, başka bir şekilde ödeyeceksin. Acaba devleti yöneten siyaset bunun fatura kime kesecek? Hep bize kesiliyor. O, o nedenle doları baskılamak için yapılan e, operasyon ekonomi çok büyük bir zarar veriyor. Çok büyük zarar veriyor. Hani kur korumalı mevduat gibi zarar veriyor. Öyle söyleyeyim size. Ve bu döviz de hiçbir işe yaramıyor. Niye yaramıyor? Çünkü carry trade her an çıkabilecek döviz demek.
Sıcak para. Sıcak parayı hiçbir zaman ona güvenerek bir şey yapamazsınız. Şimdi ne rezervlerim yüksek görünüyor. En ufak bir tıklamadan bu geri, gidecek geriye. Anlatabiliyor muyum? Bas, gidecek geriye. Sen yine açıkta kalacaksın. Ama maalesef bunu şu an Ankara çok fazla görmüyor.
Evet.
Dolayısıyla Amerikan dolarından dünyadaki düşüş bize yansımıyor. Çünkü dolarla enflasyon paralel yürümüyor bizde. Enflasyon artıyor. Dolar onun çok da altında artıyor. O zaman da fark oluşuyor. O zaman senin paran değerlenmiş oluyor. Paran değerlendiği zaman ihracat yapamıyorsun. Yeni dövizin gelmiyor. Kalıcı, kalıcı dövizin gelmiyor. Yani gerçekten çok büyük zarar veriyor ekonomiye. Çok büyük zarar veriyor. Ama neden bunu hala ısrar ediyor politika ben anlamış değilim. Emre Bey.
Bayram Bey, son olarak şunu sormak isterim. E, hatırlarsanız iki binli yılların başında, ama gerçekten de hani bunu böyle <laughs> şey olarak, cümle olarak söylemiyorum.
Buyurun.
Gerçekten iki bin, iki bin bir, iki bin iki, işte iki bin üç, o dönemlerde altın fiyatı hep sabitti.
İstanbul.
Yıllar geçse de işte atıyorum e, kırk liraydı, kırk beş ya yirmi liraydı, otuz liraydı, kırk liraydı. Hani tam olarak şimdi tam e, fiyatını bilmiyorum ama ama hep bir e, stabil durumu vardı altının.
Doğru.
E, ama bir anda yıllar geçtikçe altın fiyatlarında da ani artışlar gerçekleşti. Bunun sebebi ne olabilir? Neden şimdi mesela altın sabit bir fiyatta gitmiyor?
Altın sabit fiyata gitmemesinin sebebi dünyadaki ekonomik ve siyasal düzen şu an darmadağın olmuş durumda. Siz Amerika'nın bu hale düşeceğini tahmin ediyor muydunuz? Yok. seksenli yıllarda Çin'in bu kadar yükseleceğini tahmin ediyor muydunuz? Yok. Amerika'nın Avrupa'yı terk edebileceğini düşünüyor muydunuz? Yok.
Tabii.
<laughs> Her şey şimdi ters oldu. Anlatıyor muyum? Avrupa dedi ki ben seni tanımıyorum dedi. NATO NATO dedi, benim için yok dedi. Siz Dünya Sağlık Örgütü'nden Amerika Birleşik Devletleri'nden çıkabileceğini düşünüyor muydunuz? Yok. Çünkü kuran kendisiydi zaten. Anlatabiliyor muyum? Kuran. Dolayısıyla şu an bütün dünyadaki siyasal ve ekonomik taşlar bin dokuz yüzlerin başındaki gibi darmadağın oldu ve taşlar kağıt yeniden kırıldı. Herkesin görevi yeniden belirlenecek. Şimdi bu kargaşa dolayısıyla e, halklarda, insanlarda çok büyük bir güvensizlik oluştu. Bu güvensizlik devletleri yönetenler, siyasilere yönelik güvensizlik olduğu için devletlerin paralarını herkes bıraktı. Herkes şimdi altına yöneldi. En güvenli liman binlerce senedir bu iş böyledir. Krizler oldu, siyasal ve ekonomik krizler olduğu zaman, savaş tamlamları çalındığı zaman insanlar gider, rahat taşıyabileceği, her an saklayabileceği kağıt paradan çıkar, altına ve gümüşe gider. Şu anda ben olay bu. Şu an bütün düzen alt üst olduğu için
Evet.
Ve düzenin merkezi doğuya kaydı, Çin'e kaydığı için, dünyadaki Çin'e karşıydı ve Çin'e karşı kimse direnemiyor, Çin'e kaydığı için e, şu an olan çok net, dolar değer kaybediyor. Bütün düzen alt üst oldu ve bir numaralı şu an para, dünyadaki bir numaralı rezerv altın oldu. Eskiden Amerikan doları ve Amerikan tahvilleri tutuyor herkes. Şu an Amerikan tahvillerinden daha fazla altın olmaya başladı. Ve Çin'de mevduatın yüzde otuz beşi çok enteresan altın. Çok enteresan. Çin bankadaki mevduatın yüzde otuz beşi altın.
Evet.
Çin'de tamam, Hindistan'da yine benzer durum var. Dolayısıyla altına talep bitmez, altın yükselmeye devam edecek.
Hı hı.
Bu Batı'yı çökertecek maalesef.
Çok teşekkür ederiz Sayın Bayram Başaran bu değerli bilgi ve yorumlar için efendim.
Rica ederim. Rica ederim.
Sağ olun. Sevgili seyircilerimiz, size teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve de zili açın. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.